Resimde ne görüyoruz?
Uğulayan bir kurt.
Kurt. Evet, kurt nasıl ses çıkarır?
Uuu.
U.
Oo.
U.
Aa.
U.
Uuu.
U.
Uuu.
U.
Uuu.
U.
Uuu.
U. U'la başlayan kelimeler bulalım. Uçak.
Uzman, usta,
Ustura. Uzay.
Uzman,
Uşak. Evet, şimdi.
Umut, Umut, ummak, unma, ma, unma,
Evet. Un. Ummak. Unutmak. Şimdi U harfinin yazımına geçelim. Yine ilk iki aralığımızı kullanıyoruz.
unmamak,
Yukarıdan aşağı gelip aşağı inerken değer değmez yuvarlıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Yukarıdan aşağı düz iniyoruz. Yukarıdan aşağı inerken yuvarlıyoruz.
Uğurlamak harfi bu arada.
Yukarı çıkıyoruz. Yukarıdan aşağı bir de düz iniyoruz hemen yanından. Evet. U sesimizin yazımı da basit. Bardağa benziyor.
Uzak, uzak,
Yukarı doğru açılmış bir bardağa benziyor.
hukuk,
Yukarıdan aşağı iniyoruz. Yuvarlıyoruz ve aşağı tekrar iniyoruz tepeye çıktıktan sonra.
uçurum, yani uçurum, uçmak, uçmamak.
Kameradan dolayı bazen bozuluyor. Temas etmeyeyim diye. Şimdi küçük U harfi de aynısı. Sadece daha küçüğünü yazabilmek için orta kareyi, renkli alanı kullanıyoruz. Adını da söyleyerek yazıyoruz. U, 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 U.
Uuu, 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 uuu.